Herkese merhaba, ben Yücel Tunç Bora Peden. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Yanımda arkadaşım Kimya Bölümü Yüksek Lisans öğrencisi Aslıhan Kara bulunmakta.
Herkese merhaba.
Birlikte sizler için Erasmus kapsamında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Arif Kıvrak yürütücülüğündeki Digital Green projesini tanıtmak amacıyla buradayız. Programımız artı bir buçuk ile küresel ısınma, sera gazları gibi birçok konuyu sizlerle paylaşarak farkındalık yaratmak istiyoruz. O halde proje hakkında kısa bir bilgi verme amacıyla artı bir buçuğu başlatalım. Öncelikle Aslı, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Bora?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Ancak son zamanlarda okuduğum haberler sebebiyle pek de iyi değilim. Geçtiğimiz hafta çok sarsıcı ve üzücü bir haber okudum. İstanbul'un son yıllardaki en kurak kışını yaşadığı ile ilgili. Barajlardaki doluluk oranı yüzde yirmi dokuz buçuğa inmiş bulunmakta. İklim krizi gerçekten de çok ciddi bir sorun. İnsanoğlunun sanayi devrimiyle başlayan bu kriz yine insanoğlu ile çözülebilir. Bu konuda Profesör Doktor Arif Kıvrak'ın yürütücüsü olduğu Erasmus kapsamındaki Digital Green projesi bizlere bir gelecek vaat ediyor. Bizlere biraz projeden bahseder misin?
Hemen kısaca bahsediyorum Bora. Dijital Green projesi, iklim değişikliği, küresel ısınma, sera gazı etkisi gibi çevre sorunlarına çözümler üretmek amacıyla hazırlanmıştır. Projede Almanya, İtalya, Çekya gibi grupların bulunduğu altı partner yer alıyor. yirmi dört ay sürecek bu projede çevresel zararların en aza indirilmesi, iklim değişikliğinde farkındalık oluşturmak, yeni ve yenilenebilir enerji kaynaklarının uygulanabilir hale getirilmesi amaçlanıyor.
Bu gerçekten bizleri rahatlatan ve eminim hepimizi heyecanlandıran bir proje. Peki bu projede çevreyle ilgili neler yapılıyor?
Yenilikçi çevre projeleriyle bunların yaygınlaştırılması gerekmekte. Dijital Green projesi ile üniversitelerin, okulların ve belediyelerin küresel ısınmaya karşı daha organize olmaları sağlanacak. Aslında e, bu projede her birimize önemli sorumluluklar düşmekte. Çünkü bu yolda ancak hep beraber el ele verirsek başarılı olabiliriz. Doğanın dengesini bir bütün olarak koruyabiliriz. Farklı ülkelerde kullanılan iyi örneklerin yaygınlaştırılması desteklenecek ve alternatif çözüm yolları araştırılacak. Farkındalık oluşturacak çeşitli etkinlikler organize edilecek.
Şunu diyebilirim, son derece kapsamlı bir proje gibi görünüyor. Bizler için ümit veren, ince düşünülmüş planlar mevcut ve umarım bir yenilikçi projeyle yaşanabilir bir dünya için sahip olduğumuz çevreyi ve doğayı koruyabiliriz.
Umarım dediğin gibi bunu başarabiliriz Bora. Çünkü temiz bir dünya için onu bahsettiğimiz tehditlerden korumamız gerek. Gelecek nesillere doğayla uyum içerisinde yaşanabilir, temiz bir dünyayı miras olarak bırakmalıyız. Bunun için hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapmalıyız. Teknolojiyle birlikte artan enerji ihtiyacı için alternatif araştırılması ve uygulanabilir olması hepimiz için gerçekten hayati bir önem taşımakta. Umuyorum ki Digital Green projesiyle bu mümkün olacaktır. Ve bu çalışmalar yapılırken de projenin isminden de anlaşılacağı üzere temiz enerji için yeşil çözümler araştırılacak. Tüm canlılara ev sahipliği yapan ve binbir türlü güzelliği barındıran dünyamız maalesef dengesinin bozulmaya başladığının sinyallerini veriyor. Bu çok üzücü ama hepimiz biliyoruz ki bu sinyaller bir yok oluş sürecinin başlangıcı olabilir. Bu dengenin sağlanması hepimiz için çok önemli. Bu yüzden Digital Green projesini tek bir grubun veya bir kurumun projesi değil, tüm insanlığın ortak projesi olarak adlandırabilirim. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi bünyesinde Profesör Doktor Arif Kıvrak yürütücülüğünde dünyamız ve gelecek nesiller için gelecek vadeden bu projede bulunduğumuzdan dolayı son derece mutlu ve heyecanlıyız. Değerli hocamızın da söylediği gibi bu proje farklı bir bakış açısı kazandıracaktır.
Ben de hocamızla aynı şekilde düşünmekteyim. Ayda bir olarak yayınlayacağımız programımızın ilk başlığı küresel ısınma olacak. Artı bir buçuğun sonraki bölümüne dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.